Değişim oldu ve Sayın Gürsel Tekin'in de içinde yer aldığı ekip ayrıldı. Yeni bir kadro geldi ve bu kadro 50 yıl sonra neredeyse Gürsel Tekin'in siyasi hayatından daha uzun bir sürede geçmiş olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi'ni ilk kez birinci parti yaptı. Yani bunu bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu alkışlaması ve buna destek vermesi 38 yetmez 45 demesi gerekirken bugün bütün hedefleri bu başarıyı sağlayanları nasıl alaşağı ederiz üzerine kurmuşlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi ile bütün aidiyetini koparmış birisi aslında. O nedenle bugün söyledikleri, birkaç gündür söyledikleri çok ciddi alınabilecek ifadeler değil. Niye bunu yapıyor? Ben sadece bu parti kurma hedefi olarak da görmüyorum. Yani bu olanları bir insan bile kaldıramaz ya. Yani milletvekillerine, oradaki partilere yapılan her şeyi geçiyorum. Tekrar söylüyorum Gülşah Hanım. Yani azıcık demokrasi nosyonunuz varsa bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük il binası polis tarafından abluka altında, o binaya kimin gireceğini, kimin girmeyeceğini polis karar veriyor. Ya, yani oradaki şiddeti falan anlatmama gerek yok. Yani bu durumda en küçük demokratik...
Ve yarın Özgür Özel oraya gidecek. Evet, yarın Özgür Özel oraya gidecek. DEM heyetini kabul edecek. DEM eş genel başkanlarını kabul edecek orada.
Evet. Evet. Şimdi siz bu tablo karşısında Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmanız gerekir. Bakın Gülşah Hanım, bugün iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı sadece devletin bütün kurumlarıyla bir baskı yöneltmiyor. Aynı zamanda psikolojik savaş açmış durumda. Ve bu savaşı kazanamıyor. Onu size söyleyeyim. Yani Özgür Bey'in dediği doğru. Psikolojik üstünlük hala Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ama ne yapıyor? Cumhuriyet Halk Partililer hep birbiriyle kavga ediyor. Cumhuriyet Halk Partililer hep birbirleriyle mücadele ediyor. İşte bakın birbirlerine karşı nasıl davranıyorlar. Bu psikolojik savaşı şu anda hala da söylüyorum. Bugün itibariyle, şu andan itibaren de Gürsel Tekin'i mesela tersine çevirme şansı var. Çıkıp dese ki ya bu yapılanların Allah aşkına neresi benim kayyum görevime ya da işte neyse onların adı kayyum demiyor başka bir şey uyuyor kardeşim. Ben görüyorum ki burada başka bir hesap var. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sindirme hesabı var. Ben küçücük parti aidiyetim kalmış birisi olarak bile bunu kaldıramıyorum. O nedenle bu görevi bırakıyorum. Bakın bu psikolojik olarak iktidar üzerinde de diğer kayyum üyeleri için de geçerli bir etki yaratır. Yani Burada ben konuyu buraya getirmişken demin söyledim. Bakın artık adını da vermek durumdayım. Aynı psikolojik savaşı geri çevirme noktasında Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bugün önünde çok büyük bir güç var. Yani bugün çıkmalı ve Sayın Kılıçdaroğlu uzun yıllar partisine, bu partiye genel başkanlık yapmış bir isim olarak İstanbul İl Örgütü'nde yaşananları açık açık kınamalı ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik mahkeme kararlarının yanlış olduğunu söyleyebilmeli. Bu kararları bu mahkemeler veremez diyebilmeli. Butlan falan beklememeli. Orada hani sessizlik içinde deniyor ya, öğreniyoruz ki meğerse kadro kurma noktasında olduğunu söyleyenler de var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni siyasi liderler arayışından vazgeçmelidir eğer varsa böyle bir arayışı. Çünkü daha önce söyledi. Yani birileri var da ben onlara yol açmıyorum mu demişti. Belki şimdi başka birilerini bulmuş olabilir ama bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nde sonuç alıcı hiçbir düşünce dahi değil. Düşünce olarak bile akıldan geçirmemeli. O nedenle Sayın Kılıçdaroğlu'na şu anda çok önemli bir görev düşüyor. Çıkmalı ve partisine sahip çıkmalı. Yani hala bana haksızlık yapıldığı noktasında davranıyorsa ama Cumhuriyet Halk Partilerinin çoğu da Sayın Kılıçdaroğlu bütün partimize büyük haksızlık yaptı diye değerlendiriyor. Sonuçta 13 seçim kaybetti. Dünyanın hiçbir Sosyal Demokrat Partisi'nin 13 seçim kaybeden ve koltuğunu koruyan lideri yoktur. Gülşah Hanım yoktur. Yani diğer partileri bir kenara bırakıyorum. Hala haksızlık noktasında bir değerlendirme yapmaması gerekir. Dediğim gibi pek Cumhuriyet Halk Partileri çoğu da düşünüyor. Kemal Bey aday olmasaydı biz seçimi kazanırdık diyor. Neden adaylık için bastırıldı diyor. Bundan daha büyük haksızlık mı olur diyor. Bütün bunları da geçiyorum. Kendi arkadaşları, siyasi arkadaşları bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ni 50 yıl sonra birinci parti haline getirmiş. Alkışlaması ve bana karşı ne haksızlık yapılmış olursa olsun ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu başarısını alkışlıyorum diyebilmesi gerekir. Yok birileriyle görüşelim. Biz göreve gelirsek size şu siyasi görev veririz, size bu siyasi... Ya bunlar konuşulması bile bunların Ankara kulislerinde duyuyoruz. Bunların esamesinin okunmaması lazım. Bugün Sayın Kılıçdaroğlu çıkmalı ve bu anlamda da bu psikolojik savaşın iktidar yanında değil, CHP yanındaki bir unsuru haline gelmelidir. Bunu yaparsa gerçekten bu çok önemli bir şey olur. Ve Cumhuriyet Halk Partililer benim gördüğüm kadarıyla da eski genel başkanlarından bunu bekliyorlar. Öyle ben konuşmuyorum, hiçbir şey ifade etmiyorum, teşekkür ederimle bu işler olmaz. Çıkmalı ve konuşmalı. Ya da Kaybettiği günün ertesi günü bir siyasi ofis kurmamalıydı. Tamam ben bıraktım diyebilmeliydi. Demediyse, hala orada siyasi ofise gidip geliyorsa bunu da anlamış değilim Gülşah Hanım.
Evet.
Yani iki kez kurultayda kaybettiniz, hemen ertesi günü siyasi büro kurdunuz. Ya Allah aşkına biraz bekleyin, sabredin. Bir önümüzdeki kurultaya kadar gelin aday olun. Bakın Sayın Kılıçdaroğlu döneminde yapılan kurultaylardan seçilen, kongrelerden, ilk kongrelerinden seçilen delegeler, kurultay delegeleri imza verdiler. Kurultayın yeniden toplanması için. Bunların hepsi Sayın Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu dönemde seçildiler. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun bizzat bütün il kongrelerine genel merkezden ne diyoruz? Kongreyi yürüten başkan, divan başkanı yolladı.
Divan Başkanı.
Bir seçimler sonucu geldiler. Kurultay delegesi oldular. Bugün o delegeler yeni bir kurultay öneriyor. 21'indeydi değil mi kurultay? Sayın Kılıçdaroğlu kurultaya kadar beklesin.
Evet, 21 Eylül.
O delegelerle, ki hatta geçen gün de söyledim, İstanbul delegeleri oy kullanmasın diye şart da getirebilir. İstanbul delegeleri de oy kullanmasın. Gelsin aday olsun, oradan çıksın gelsin.
Kullanmayacak zaten. Kullanmayacak zaten.
Ama böyle butlanla gelmesi
Hazirun'da yok İstanbul delegasyonu.
Kullanmayacak zaten. Hazırında yok İstanbul delegesi.
hayır yani <laughs> tamam Bülent Bey, yani o şartta uygun. Gelsin Kemal Bey aday olsun.
Evet, evet.
Her şey çok uygun.
Anlatsın derdini ve alsın oyunu, seçilsin. Butlanla mutlanla olmasın. Bakın tekrar söylüyorum, bu Cumhuriyet Halk Partisi meselesi değil. Bu Türkiye'de bir demokrasi meselesi, hukuk meselesi. Yani hak, hukuk, adalet diye Ankara'dan İstanbul'a yürümüş, biz de beraber yürüdük. Bir gazeteci olarak ben de o yürüyüşün duyulması için elimden gelen çabayı gösterdim. Çünkü hak, hukuk, adalet yürüyüşüydü. Bugün hak da kalmadı, hukuk da kalmadı, adalet de kalmadı ve bunların en acımasızı da Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı işleniyor. Hala bana haksızlık yapıldı noktasında davranamaz. Davranamaz.
Şimdi ben buradan sözü alayım müsaade ederseniz.
Yani her Cumhuriyet Halk Partili'nin bugün beklediği Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkıp partisine gerçekten sahip çıkması. Orada görev bana gelsin diye beklememesi. Tekrar söylüyorum. Ya %38'e taşımışlar sizin partinizi. Ne kusur işlemişler bu insanlar ya? Niye bu kadar üstlerine gidiyorsunuz? Niye bu kadar yani arkadaş gibi davranmıyorsunuz da, dost gibi davranmıyorsunuz da?
Gerisini söylemeyeyim.
Evet.
Bunun bir nedeni olmalı Gülşah Hanım.
Evet.
Bu sadece bence egoyla, hırsla falan açıklanabilecek bir şey değil. O nedenle çıkıp net bir şekilde niyetlerinin ne olduğunu söylemeleri lazım. Bu psikolojik savaşın bir unsuru değil, tam tersine Cumhuriyet Halk Partisi'nin yanında bir eski genel başkan, eski genel sekreter olarak saf tutabilmeliler. Yani şimdi deniyor ki ya gazeteciler nasıl böyle yorumlar yapıyor? Ya kusura bakmayın, tekrar söylüyorum. Bu bir demokrasi mücadelesidir. Gazeteciler bu demokratik ortamda tarafsız falan kalamaz ya. Herkesin konuşması lazım. Sadece gazetecilerin değil, hukuk insanlarının, akademisyenlerin, üniversitelerin, bütün siyasi partilerin. Çünkü tekrar söylüyorum, sorun CHP meselesi değil. Sorun muhalefetin yok edilmesi meselesidir. Muhalefet yok edildiğinde halkın sesi kısılmış olacaktır.
Evet.
Demokrasi kaybedecektir. Evet. Onun için bugün burada yani çıkıp da ya niye böyle konuşuyorsunuz? Hayır, böyle konuşmamız gerekiyor. Çünkü siyaset halka hizmet için yapılır. Ego için yapılmaz. Hırs için yapılmaz. Sadece iktidara gelirim ve halka iyi hizmet yaparım diye yapılır. Kimse de bu insanların alnına silah dayayıp gelin siyaset yapın demedi. Kendileri gönüllü olarak geldiler, siyaset yaptılar ve bütün koşulları kabul ettiler. Sandıktan geldiler, sandıkla gidecekler. Sandıkla gitmem. Niye gitmiyorsunuz?
Evet.
Gideceğiniz belliydi. Hala ısrar ediyorsunuz. Ben geri döneceğim. Sandıkla dönün buyurun. Birkaç gün sonra kongre. Hayır, ben mahkeme yoluyla geleceğim. Yapmayın Allah aşkına ya. Bunun ne siyasetle alakası var, bunun ne CHP'lilikle alakası var, ne de bence adalet, hak, hukuk duygusuyla alakası var.
Peki. Teşekkürler Şükrü Küçükşahin.
Bunları söylemek zorundayım ve bunları söylediğim için de üzgünüm aslında Gülşah Hanım.
Tamam. Evet. Yok.